İstanbul Tüp Bebek Merkezi Kliniğinden yeniden merhabalar diyoruz sevgili izleyiciler. Bugün farklı bir konumuz var. Özellikle son yıllarda artan bir hastalık, doğurganlığı da olumsuz anlamda etkileyen bir sendrom. Polikistik Over sendromunu konuşacağız. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Sertan Aksu ile birlikteyiz. Merhabalar diyoruz.
Merhaba.
Son yıllarda kadınların en büyük sorunlarından biri haline gelen bu konuyu size sormak isteriz.
Evet.
Öncelikle polikistik over sendromu nedir?
Polikistik over sendromu kadınların yaklaşık %10'unda görülen ve üreme çağında görülen en sık endokrin bozukluklardan bir tanesi. Genellikle bu hastalıkla alakalı ilk bulgu adet düzensizliği olarak karşımıza çıkıyor. Adet düzensizliği olan kadınlara yapılan muayene sonrası yumurtalıklarında tipik polikistik görünüm olması ve bazı kan değerlerinde de androjen dediğimiz erkek üreme hormonlarına benzer hormonların artmış olması bizim için tanı koymak açısından yeterli olmakta. Hastalar genellikle dediğim gibi adet düzensizliğiyle ve yumurtlama bozukluğuyla karşımıza gelmekteler.
Polikistik over sendromu olan bayanlarda kısırlık görülme ihtimali çok yüksek olsa gerek.
Evet, polikistik over sendromu kesin olarak bebek sahibi olamama ile ilerleyen bir hastalık değil.
Doğru orantı.
Ama bu hastalarda subfertilite dediğimiz gebe kalmada bir gecikme, bazen de gebe kalamamayla sonuçlanan bir süreç oluşabiliyor. Bunun sebebi çünkü bu hastalarda her ay bütün normal kadınlarda olduğu gibi yumurtlama fonksiyonu düzgün bir şekilde gerçekleşmiyor. Bu hastalar diyelim ki her ay yumurtlayan bir kadına göre düşünecek olursak bu hastalar her ay yumurtlayamıyor. Belki 4-5 ayda bir, belki 2-3 ayda bir yumurtluyorlar. Ve bu yumurtlama sonucunda atılan üreme hücresi spermle buluşması böylelikle kısıtlanmış oluyor ve ortaya bir embriyo, yani bebek dediğimiz bir embriyo çıkmamış oluyor. Bu hastalarda infertilite görülme olasılığı yüksek. Ama bu neyse ki aşılabilir bir durum. Yumurtlamayı sağlayan elimizde ilaçlar var. Ağızdan kullanılan ya da damardan ya da iğne şeklinde kullanılan ilaçlar var. Bu ilaçlar sayesinde bu hastalarımızda, yani polikistik over sendromu olan hastalarımızda yumurtlama fonksiyonunu düzeltebiliyoruz.
Peki polikistik over sendromu olan hastalar nelere dikkat etmeli?
Şimdi polikistik over sendromu genetik kalıtımı da olan bir hastalık. Yani annesinde, teyzesinde ya da yakın çevresinde polikistik over sendromu olan kişilerde polikistik over sendromu olma olasılığı artıyor.
Bu hastalık biraz obeziteyle beraber seyreden bir hastalık. Her ne kadar obezitesi olmayan polikistik over sendromlu hastalar olsa da biz bu hastalara özellikle günlük yaşamında spor aktivitelerine dikkat etmelerini öneriyoruz. Yani günde ne yapılabilir bir spor aktivitesi olarak? En basitinden yürüyüş, yaklaşık bir yarım saat, 45 dakika, böyle çok hızlı tempo olmadan orta tempoda mümkünse açık havada yürüyüş yapılmasını öneriyoruz. Onun dışında söylemesi kolay ama stressiz bir hayat her hastalıkta olduğu gibi de polikistik over sendromunda da önerilen bir uygulama biçimi. Stresten uzak kalmaya çalışmasını öneriyoruz hastalarımıza yapabildiği oranda. Bir de gene obeziteyle de ilişkili olabilecek durumlardan bir tanesi hayvansal gıdayla beslenmek, aşırı karbonhidrat tüketmek de polikistik over sendromunda istemediğimiz bir hayat şekli. O yüzden hastalara daha çok unlu mamullerden uzak durmasını, makarna, pilav gibi böyle unlu mamullerle yapılan ekmek gibi gıdaların tüketilmesinin azaltılmasını, daha çok besin zincirinde yeşil sebzeler, haşlanmış yeşil sebzeler, zeytinyağlı gıdalar tüketilmesini ve bol meyve ve balık tüketilmesini önermekteyiz. Onun dışında az önce saydığım gibi çok yoğun oranda et tüketilmesini ve yoğun oranda karbonhidrat tüketilmesini önermiyoruz polikistik over sendromu hastalarına.
Hareket ve dengeli beslenme diyoruz o zaman.
Evet, evet doğru.
Polikistik over sendromunun tedavilerinden bahsettiniz.
Evet.
Peki tedavi seçeneklerinden de bahseder misiniz?
Tabii ki. Polikistik over sendromunda bizim tedavi ettiğimiz şey polikistik over sendromunun kendisi değil maalesef. Yani polikistik over sendromu ortadan kalkabilecek bir hastalık değil. Bir kadın polikistik over sendromuna sahipse yaşamının neredeyse menopoza girene kadar olan süreçte polikistik over sendromu yakınmalarından herhangi bir tedavi almazsa müzdarip olacaktır. Ancak bu hastalığın sebep olduğu olaylar, yani yumurtlamanın bozulması, yani infertilite, kısırlık dediğimiz hadise, yani adet düzensizliği ya da kanama problemleri ya da obezite ya da kıllanma gibi problemleri ortadan kaldıracak bir takım tedaviler var. İsterseniz bunlardan bahsedeyim.
Lütfen.
Adet düzensizliği yakınmasıyla gelen bir hastada eğer çocuk isteği yoksa biz adet düzenleyici ajanlardan faydalanıyoruz. Eğer her ay görmüyorsa adetini ve bu kendisinde çok büyük bir sıkıntı yaratıyorsa doğum kontrol ilaçları, adet düzenleyici ilaçlar ya da çok minimal düzeyde hormon içeren ilaçlarla adetlerini düzenleyebiliyoruz. Bunun dışında kanama problemi varsa, yani yoğun kanama problemi varsa gene bir takım rahim içi araçlar ya da doğum kontrol haplarıyla ya da dediğim gibi bir takım çok az hormon içeren ilaçlarla ya da doğal tedavilerle adet düzenleme ve kanama problemleri ortadan kalkabiliyor.
Bir diğer problem tüylenme ya da kıllardaki erkek tipi kıllanmada artış ya da saç dökülme problemleri. Bunlara sebep olan şey de erkek tipi hormon düzeyindeki artış, yani testosteron düzeyindeki artış olduğu için bu hormon düzeyini azaltacak, bu hormona tam tersi şekilde çalışacak diğer hormonları artırarak bunları da ortadan kaldırıyoruz. İnfertilite yani kısırlıkla alakalı problemleri ise gene hastada eğer kısırlık süreci yaklaşık 1-1,5 yılı geçtiyse bunların yumurtlama fonksiyonlarını düzeltecek ağızdan kullanılan ilaçlarla, yine kendi hormonlarını devreye sokacak ilaçlarla yumurtlama fonksiyonlarını düzeltiyoruz. Gerekirse bu hastalara aşılama, bazen de aşılamayla da sonuç elde edilemezse tüp bebekle başarılı sonuçlar alıyoruz bu hastalardan.
Polikistik over sendromunda tüp bebek tedavisi önerilir mi peki?
Tabii biz ilk aşamada tüp bebek tedavisi önermiyoruz bu hastalara. Çünkü bu hastalığın halihazırda tedavi edilebilen süreci çok basit ilaçlarla yoluna sokulabiliyor. Yani yumurtlama fonksiyonunu düzeltmek bu hastaların gebe kalma olasılığını çok büyük oranda arttırıyor. Mesela hasta bize geliyor, yaklaşık bir yıldır, 2 yıldır herhangi bir şekilde gebe kalamamış. Biz araştırıyoruz. Eşinde herhangi bir problem bulamıyoruz. Diğer hormonlarında herhangi bir problem yok. Rahim filminde bir problem yok. Tüpleri açık olan bir hasta sadece polikistik over sendromundan dolayı gebe kalamıyorsa ona çok basit bir şekilde yumurtlamanın düzeltilmesi bu hastaların bir yıl içinde gebe kalma olasılıklarını çok yüksek oranda arttırıyor. Ancak bazı hastalar polikistik over sendromlarıyla beraber eşlerinde problemi olan ya da tüplerinde problemi olan ya da rahim içinde problemi olan hastalara tabii tüp bebek önerme olasılığı daha da artıyor. Bir de bu hastaların yumurtlama fonksiyonlarını diyelim ki biz düzelttik ama ona rağmen bir tedavide sonuç alamıyoruz. Yani gebelik oluşamıyorsa, aşılama sonucuyla herhangi bir şekilde bu hastalarda gebelik oluşmadıysa o zaman tüp bebek tedavisi bu hastalar için kaçınılmaz oluyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bütün sorulara cevap bulmuş olduk bu videomuzda. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere diyoruz ve operatör doktor Sertan Aksu'ya teşekkür ediyoruz.